Yalnız şunu söyleyeyim Önder Hoca.
Döndük.
Tip muazzam. Karizma muhteşem. İyi niyet, naiflik süper. Bir eksikliği var.
O kadar naif olmasın ama hocam Türk futbolu aleminde.
Sen futbol antrenörüsün.
Görelim.
Moda tasarımcısı değilsin.
Hayda.
Konuşmalarındaki rüzgar birazcık futbol antrenörlüğünden moda tasarımcılığı, moda
Hocam neler diyor ya? Karl Lagerfeld. Karl Lagerfeld bu adam.
Hocam öğrenir.
tasarımcılığına doğru geliyor.
Hocam öğrenir. Yavaş yavaş hocam
Hayır.
Bir dakika.
tecrübelendirir.
Bunu, bunu müsaade et.
Hoca, hoca Karl Lagerfeld'e benziyor.
Önder Hoca, T R T Yıldız'da senin o küçük çocuklara yaptığın konuşma gibi konuşma istiyorum. Bu gece sen başarılı bir sonuç almış Beşiktaş Teknik Direktöründen çok Nişantaşı'nda
Hocam anlatsana T R T Yıldızı. Moda tasarımcısı.
Hay Allah.
ufak bir atölyede Türkiye'nin ünlü kadınlarına moda tasarımları
<laughs> Allah ya. Yumuşak falan diyor, öyle diyor.
Hayır hayır.
yapan yakışıklı veteran bir terzi veya stilist pozunda konuşma.
Tarz o.
Cenab neler söylüyor bu ya?
İyiliğin için söylüyorum.
Ya adam adama diyor ki Önder Lagerfeld Karaveli.
Kötü bir şey demedim ya.
Lagerfeld, Karl Lagerfeld'i göster.
Neyse.
Hocam, hoca bak be. Bak hocam ben senin bu naif tarzına bayıldım ama maalesef burası Orta Doğu. Hakikaten dediği gibi biraz daha şey ol.
Zamanla olur, olur,
Sert.
Yani hocam stilistlikten biraz daha mahalle terzisi durumuna gel hafif.
olur, olur. Hocam, hocam, hocam olur, olur hocam, o da olur.
Ha, hallederiz, hallederiz, hallederiz.
O da olur.
Zamanla
Öyle bir,
Merak etme.
olur ya.
öyle bir kardeşimiz olursan bakma öyle
Evet. Olur. Ön, ön,
Ya onun iyiliği için söylüyorum ya.
konuştuğuna. Yeri geldiği, doğru söylüyor, yeri geldiği zaman olur hocam, merak etme.
Ha.
Hocam moda tasarımcısı nereden çıkardı?
Önder Bey, Önder, Önder Bey kardeşimiz çok açık seçik şekilde neye talip olduğunu zaten söyledi. Ben genç oyuncular yetiştirmek, onları yani adam ben altyapı antrenörüyüm, benden Beşiktaş teknik direktörü olmaz dedi.
Aynen. Ben. Tam da şu an Beşiktaş'ın ihtiyacı olan şey. Ben demedi.
Kibarca öyle dedi bence. Kibarca öyle dedi.
Nerede görev verilirse orada gidiyor.
Tabii evet yani diyor ki ben Türk futbolunu kalkındırmak, yeni yeni gençler yetiştirmek. Beşiktaş A takım teknik direktörü Türk futboluna yeni yeni gençler falan kazandırmaz. Bunlar A takım seviyesidir.
Ama kazandırabilirsin Apo abi.
Hayır ya ya öyle bir iki tane oyuncu oy ya bir iki oyuncu oynatırsın, tutan olursa olur falan.
Düzen değişti şu an.
Anladın mı? Senden sen Beşiktaş teknik direktörüysen, Fenerbahçe, Galatasaray, Trabzon teknik direktörüysen senden başarı beklerler. Bu kardeşimiz çok naif hocanın dediği gibi hı hı. ve çok mantıklı. Ne olacağını zaten karar vermiş. Ne o yoldan da şaşmamaya karar vermiş.
Zaten,
O adam çok gerçekçi.
Gerçekçi konuşuyor yani. Evet.
Yani çok gerçekçi.
zaten ona Apo'cum,
O birkaç birkaç kötü sonuçtan sonra hemen anında hadi Önder'cim deneyeceğini biliyor.
Apo'cum zaten,
Onun için ben dalımda kalayım diyor.
Apo'cum zaten ona, hayır hayır.
Ama sekiz bin T L maaşı kınıyorsun değil mi Apo abi sen de?
Zaten ona, zaten ona,
He?
sekiz bin T L maaşı kınıyorsun sen.
Önder Hoca'ya, zaten
Buyur abi.
Abi iki tane asgari maç.
Önder Hoca'ya, abi altyapıda, altyapıda hocalar o, o tip maaşlar alıyorlar.
Evet.
O, o, ikinci de Önder Hoca'ya zaten görevinin ne olduğu zaten söylenmiş. O biliyor, ona göre konuşuyor.
Öyle işte. O biliyor böyle evet yani.
Çünkü hangi teknik direktör gelirse o sistemin içinde birinci yardımcı, ikinci yardımcı veya ondan olacağını Önder Hoca da çok iyi biliyor.
Tabii ki.
Ondan dolayı çok kibar, çok
Kibar.
Beşiktaş ikinci yapabilir mi bu sene?
duygusal bir kardeşimiz, çok duygusal futbol adamı, spor adamı bir kardeşimiz.
İdealist.
Evet.
İdealist.
Sinan abi Beşiktaş'ı ikinci yaparsa Beşiktaş'ı ikinci yaparsa önümüzdeki sezon bile devam edebilir.
Evet. Kimin? İnşallah, inşallah. Bir şey söyleyeceğim sana.
Bence.
Çok zor. Bu, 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 bu sistemde bu Beşiktaş'ta abi Sergen'e dayanmadık ya.
Para yok çünkü.
Dört ay dayanabildik
O da doğru.
Evet tabii ya.
Sergen'e ya. Ya
Terim ne demiş?
İşte onu diyorum adam.
Sergen, Sergen'e
Fatih Terim ne demiş?
Adam biliyor ya.
Vereceğiz,
hocam
Evet.
vereceğiz.
Sergen'e dayanamadın Türk futbolunun en önemli futbolcusu.
Pereira.
Doğru.
Bir de geçen sene çifte kupa almış, bir dört ay kredisi yok Sergen'in.